Evet, Teknofix takımıyla birlikteyiz. Teknik sorumlu Gürkan Bey var yanımızda. 2-1 geriye düştünüz. Ona rağmen müthiş bir gir çıklar, yani rakibin dengesini bozduracak ataklar, inanılmaz ikinci yarıda müthiş bir performansla 7-2 kazandığınız maçı. Gerçekten büyük bir dönüş oldu. Hem bu dönüşün hikayesini bir dinlemek isteriz sizden. Hem de Mustafa Nalbant sizin takımınızla ilgili akla hayale sığmayan şeyler söylemiş. Onunla ilgili bir yorum alalım.
Şimdi öncelikle rakip takımı da tebrik ediyorum. Diğer takımlara da aynı şekilde başarılar diliyorum. İlk yarı biraz bireysel hatalarla gol yedik. Aslında çok gol kaçırdık ilk yarıda. Biraz daha iyiydik diğer takıma göre. Ama ikinci yarı farkımızı ortaya koyduk. Sizin de söylemiş olduğunuz gibi diğer oyuncuları gir çıkar yaparak rakibin dengesini bozduk. Bir de diğer takımın bir rakip oyuncusu var, Alican. Biz onun üzerine biraz oyunu kurduk. Onu biraz tuttuk.
Analizler yapılmış anladım.
Evet, analizler yapıldı. O zaten sakatlandı, biraz kötü oldu falan. Takım da düştü. Biz 2, 3, 4, 5 ardı ardına gelince rakip takım düştü. Gruptan çıktık gibi bir şey.
Evet.
Bakalım Kaptan Demir gibi çok önemli bir takım var. Grubun.
Hem kendiniz de bir test etmiş olacaksınız gerçekten.
Evet, yani şöyle rakibimiz çok güçlü ama grubun liderini biz belirleyeceğiz gibi geliyor bana.
Öyle olacak.
Çünkü TürkNet de bizim maçımızı izleyecek diye düşünüyorum. Umarım hayırlısı olur. Önümüz hafta bay mı atlayacağız veya Kaptan Demir gelecek, onu bilmiyorum. Diğer konuya gelelim.
Evet.
Şimdi ben röportajda oradaydım.
Özellikle kameralara bakarak gelelim.
Evet, röportajda oradaydım. Sayın Mustafa Nalbant'a söylüyorum. Ben kasketi taktım. Üzerime o kırmızı kazağı giydim ama ben senden daha iyi Fenerbahçeliyim. Net. Bunu bütün şirkette herkes bilir. O yüzden bir dahaki röportajda lütfen benim Fenerbahçeliyim de konuş. Zamanla konuşuruz. Buradan Teknofix bir alkış ya.
<laughs> Destek geliyordu. Peki son olarak akşam Fenerbahçe Beşiktaş maçında bir skor tahmini alalım.
Batshuayi 3 atacak.
<laughs> Başarılar, görüşmek üzere.